Merhabalar, Yengeç Burcu için iki bin yirmi üç Mart ayı açılımına hoş geldin. Bakalım bugün kartlarımız Mart ayı Yengeç Burcu için neler söyleyecek? Hmm. Bu ay daha çok ilişkilerle alakalı bir ay olacak gibi görünüyor. Zaten Güneş'le Merkür Yengeç Burcu'nun yedinci evinde yer alacak Mart ayında. Bu da daha çok romantik ilişkiler, evlilik ya da iş ortaklıklarıyla alakalı konuların öne çıkacağı anlamına gelebilir. Bu dönemde ilişkilerinde daha dürüst ve açık olmaya çalışman gerekiyor. Aslında iletişim becerilerin senin sorunları çözmene yardımcı olabilecek düzeyde ve birlikte çalışman için arkadaşlarınla iletişim becerilerini yeniden kullanman gerekecek. Eğer bir ilişkin yoksa bu dönemde yeni bir ilişkiye başlama şansın yüksek gibi görünüyor. Yepyeni insanlarla tanışmak için farklı aktiviteler ya da etkinlikler deneyebilirsin. Yalnız yeni insanlarla tanışırken duygusal olarak biraz dengeli olman gerekiyor ya da temkinli olman gerekiyor. Çünkü ağzına her geleni hemen hiç düşünmeden söyleyebiliyorsun ve bu da insanları, karşındaki insanı kırabiliyor. Buna biraz dikkat etmen gerekiyor. Eğer bir ilişkin varsa eğer, bu dönemde ilişkin daha derin bir bağlantıya geçebilir. Partnerinle birlikte yepyeni şeyler deneyebilirsin. Hayatının farklı yönlerini keşfedebilirsiniz birlikte. Ama dediğim gibi iletişimde açık ve dürüst olmaya özen gösterirken karşındakini de kırmamaya dikkat etmen gerekiyor. Finansal konularda Mart iki bin yirmi üç Yengeç Burcu'nda biraz istikrarlı bir dönem gelebilir. Aslında ay boyunca parasal durumun bir yardım ya da bir katkıyla güçlenebilir gibi görünüyor. Yeni gelir kaynakları keşfedeceksin ya da mevcut yatırımlarını arttırmak için bir takım fırsatlarla karşılaşabilirsin. Ama bir yandan yine harcamalarını da kontrol altında tutmaya özen göstermen gerekiyor. Sağlık açısından bu dönem aslında kendine biraz daha özen göstermen gereken bir dönem. Stresli durumların etkisine çok fazla kafa takıyorsun ve bu özellikle sende uykusuzluğa, biraz boyun ağrılarına sebep oluyor. Bununla başa çıkmak için egzersiz yapman ya da meditasyon yapman ya da stres azaltıcı herhangi bir şey yapman gerekebilir ya da bu çeşit aktivitelere yönelebilirsin. Kartlara geçelim ayrıntılı olarak. Tılsımların altılısı.
Bu kart şu anki mevcut finansal sıkıntılar ya da maddi kayıpları anlatır. Ama bunun yanında bir yandan da maddi dayanışma, yardımlaşma, paylaşma fikirlerini de sembolize ediyor. Yani bu dönemde bir arkadaşından ya da ailenin maddi ihtiyacına destek duyabilir, desteğine ihtiyaç duyabilirsin. Bu sana gelecek maddi destek senin şu an toparlanman ve kısa sürede refaha ermen için sadece bir başlangıç. Eğer elindeki kaynakları doğru kullanmayı öğrenir, öyle paranı çarçur etmemek için kendini bir şekilde frenleyebilirsen bunu harika bir fırsata çevirebilirsin. Güzel bir kart. Kılıçların ikilisi. Bu da daha çok zihinsel çekişmeler, düşüncelerin arasındaki çatışmaları sembolize eden bir kart. Bu dönemde özellikle zihninde çok çok fazla karmaşık düşünceler, çok fazla belirsizlik, çok fazla kararsızlık var. Ne söyleyeceğini, ne diyeceğini bilemiyorsun. Bazen düşünmeden konuşuyorsun. Bu kararsızlık, belirsizlik yani bir değil birden fazla konu için geçerli. Hayatının birçok yeri için geçerli aslında. Tam böyle de zihnini bir arada toplayamadığını hissediyorsun ve bu kart karar verirken aslında biraz daha fazla düşünmen gerektiğini, dengeyi sağlaman gerektiğini, mantığına ve kalbine eşit anlamda kulak vermen gerektiğini anlatıyor. Bir yandan da gerçekleri görmezden gelme eğiliminden vazgeçmen <laughs> gerekiyor. Korkularınla yüzleşmen ya da kaçtığın şeylerin üzerine gitmen gerekiyor. Biraz üç maymunu oynamaman gerekiyor artık. Gerçekleri kabul etmen ve bir şekilde doğru kararları vermeye başlamanın zamanı geldi bence. Son kart Asaların Dörtlüsü. Bu çok çok cici bir kart. Bu yepyeni başlangıçları, tazeliği ve daha çok bahar aylarını sembolize eden bir kart. Bir, bir çeşit bir kutlama, bir davet, yeni bir fırsat gibi anlamları oluyor. Hayatında yepyeni bir yola gireceğin, yeni bir fırsat, fırsatın senin kapını çalacağının işareti aslında. Bu yeni bir ilişki olabilir, bir iş olabilir, iş değişikliği olabilir, bir e, ev taşıma ya da bir yeni bir projeye başlama gibi bir e, anlam e, sembolize ediliyor olabilir. Bir yandan da çok heyecanlı bir dönem aslında. Kalbinin pırpır atacağı, yepyeni insanlarla tanışacağın bir döneme giriyorsun. Yeni bir maceraya atılmak için çok heyecanlısın ve hayatında değişiklik yapmanın aslında zamanının geldiğini fark etmeye başlayacaksın. Sakın bak bu heyecanı göz ardı etme. Kendini geliştirmek ve hayatını düzene sokmak için mutlaka bir şeyler yap. Bu kart sana onları anlatıyor.
Genel olarak Yengeç burcu için Mart ayı iki bin yirmi üçte daha çok ilişkiler, finans ve sağlık açısından güzel bir dönem gibi görünüyor. Paranı çarçur etmediğin takdirde tabii ki. Bir yandan da iletişiminde ve konuşmalarında, insanlarla olan e, interaksiyonlarında açık olman gerekiyor. Duygusal olarak biraz dengeli olman gerekiyor. Ve harcamalarını kontrol altında tutmak için çaba sarf etmen gerekiyor. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videomuzda umarım bizimle birlikte olursunuz. İzlediğin için çok teşekkürler.